Hepimizin başından bir okul hayatı geçmiştir. Hani bir mektep, medrese diyoruz ya. Dolayısıyla yani orada tabii başarılı öğrenci var, başarısız öğrenci var. E bu neyle tespit edilecek? Elbette imtihanla tespit edilecek. Yani öğretmenleri, hocaları onları imtihan eder. Hangisi başarılı, hangisi geçecek, hangisi kalacak? Demek ki bu şekilde anlaşılacak. Çalışan ne yapar? Elbette derslerini kolay geçer, imtihanı kolay verir. Ama çalışmayan, kitaba bakmayan, umursamayan, gezen, tozan, lay lay lom, hoppala zıppala, oralarda buralarda vakit öldüren, kitabına bile bakmayan imtihan günü ne yapar? Elbette zorlanır, darlanır, sınıfını geçemez. İmtihanda başarılı olamaz. İşte şu dünyayı da kainatı da bir medrese düşün. Dünya da bir okul, bir mektep. Ve hepimiz neredeyiz? İmtihandayız. Dünya imtihanındayız. Rabbim başarmak nasip eylesin. Rabbim bu imtihanı en güzel dereceyle, en güzel notlarla geçebilmek, kazanabilmek cümlemize nasip eylesin.